Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yurt dışı piyasaların genel seyrini paylaşmak istiyorum. Yurt dışı piyasalarda korkulan olmadı. Gördüğünüz gibi beklediğimiz üzere, en azından bizim beklediğimiz üzere piyasanın beklentileri karşıladığı, şimdiye kadar işte 50 baz puanlık faiz artırım kararını satın aldı ve en azından en kötü senaryoda yatay, yukarıda ise özellikle S&P 500'ün 4400'leri hedefleyeceğiyle alakalı analizlerimiz vardı. İyi bir bayram geçirmeniz, rahat olmanız ve strese girmemeniz için her zamankinden farklı olarak her gün birer, hatta bazen ikişer video atmaya çalıştım. Yurt dışı piyasalarında negatif bir tablo olmayacağı, korkulanın olmayacağı, birçok kişinin negatif beklentisine rağmen Mayıs'ta yıkım geliyor, işte öyle oluyor, böyle oluyor falan. Negatif ki ben de izlediğimde birçok analizciyi hakikaten moralim bozuluyor, canım sıkılıyor ve karamsarlığa kapılıyorum. Ama kendi analizlerimi yaptığımda korkulacak bir şey olmayacağı, rahat olmanız gerektiği ve nispeten piyasaların bu beklentileri karşıladığıyla alakalı analizlerimiz vardı. Şimdi bunlara tek tek bir bakalım ne oldu piyasa. Öncelikle günlük işte destek hattan bir tepki mahiyetinde bir hareketlenme söz konusu oldu ve biz bu hareketin yukarı yönlü bir süre daha devamını bekliyoruz. Fakat hızdan da kopup gitmesini de beklemiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Dow Jones'ta belli bir hareketten sonra tekrar dalga yapacaktır. Şu anda 34.000 seviyesi, 32.800-32.500 destek bulunduktan sonra 34.000 seviyesi hedef oldu. Bunun bir süre daha üzerine çıkabilir. Fakat ondan sonra bir geri çekilme karşımıza çıkacaktır diye bekliyorum. Yani şuradakine benzer zikzak hatlar bu bölgede yine oluşacaktır. Sonra yine aynı şekilde gitgeller ve yatay bantlar karşımıza çıkar arkadaşlar. Bizim piyasamız açısından da negatif bir durum olmayacaktır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. S&P'de de 4400 analizim var. Düşen hat içerisinde hareketi devamını bekliyorum. Yani şu ama güçlü bir tepki geldi. %2,5'luk önemli bir tepki geldi. Bunu söyleyelim. Bu tepkinin 4400'e kadar sürmesini fakat ondan sonra tekrar bir realizasyonla karşılaşacağımızı tahmin ediyorum. S&P 500 şu an için 21 EMA'nın gerisinde. 21 EMA 4316 seviyesi. Yani o bölgeden büyük ihtimalle satış gelecek diye tahmin ediyorum. Günlük 21 EMA'nın olduğu yerden. Geçmişte de bakın günlük 21 EMA'ya vurduktan sonra genelde ikili dip yapmak üzere tekrar geri geliyor. Bir bahane bulacaktır geri gelmek için. Bunu da belirtelim. Yani bir taban oluşumunu görmek gerekir arkadaşlar. Henüz bir yukarı trend başlamadı. Yani her şey henüz bütün riskler bertaraf edilmiş değil. Bunu belirtelim. Kısa vade tepki. Zaten bizim beklediğimizde kısa vade bir tepkiydi. 4400 beklentimiz vardı. Ondan sonra izleyeceğiz arkadaşlar. 4400 hareketinden sonra yukarı eğilimin devamı mı gelecek yoksa aşağı doğru mu hareket edecek? Ben düşen trendin devamını bekliyorum önümüzdeki aylarda. Ancak şimdilik tepki diye belirttik. Yani destek hatta geri çekildi, tutuldu. 4000 seviyesinde, özellikle 4000-4100 seviyesinde 4400 beklediğimizi yaklaşık %5'lik %7'lik bir tepki gelmesi gerektiğini ifade ettik arkadaşlar.
Bu tepkinin devamını bir süre daha bekliyorum. Önümüzdeki hafta zikzaklı yukarı yönlü hareketlerle karşılaşırız diye yorumluyorum. Nasdaq'taki hareket de bugün 13.000'in altına kadar geldi. Fakat 13.000'in altından sonra tekrar toparladı. Şimdi orada da yine 14.000'e doğru bir hamle var. Buradaki yapı da yine 14.000'li, özellikle düşen kısım 14.400'den geçiyor. Bu bölgede onaya gidecek diye tahmin ediyorum. DAX'ta yatay bir bant şu anda söz konusu. Bitcoin'de önemli bir tepki geldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bitcoin'i şöyle analiz edeceğiz. Kama şeklinde bir düşüş var. Dolayısıyla endişe edecek bir şey yok diye ifade ettik. Yani kısa vadeli tepki gelmesi gerekiyordu. Burada özellikle 42 binli seviye hedef. Onu belirteyim. Şuradaki süper trendin olduğu yer. 42 binli seviye geçilmedikçe arkadaşlar bir negatif tablo söz konusu olabilir. Şimdi bu hattın içerisine girmeye çalışacak. Şuradan bakarsanız aslında hatta sayılır ama biraz hattın altına sarktı. Dolayısıyla 42 bin hedef bu hattın içerisinde bir süre daha duracak diye bekliyorum. 42 binin üstünde tekrar hedef 50 bin, 52 bin seviyesi söz konusu olabilir. 42 bin geçilmedikçe ise negatif senaryoda 38 bin mutlaka stop yapmak gerekir. 38 binin altında 35, 35'in altında 35 binde, 30 binli rakamlar gündeme gelir. Şimdilik tepki 42 bin hedef diye belirteyim. Düşen hattın olduğu bölge 21 EMA'nın olduğu kısma kadar geldik. Üstünde de kapanış yapacağımızı ve bir süre toparlayacağını tahmin ediyorum. Özellikle 42 bin, 43 bin seviyesi hedef olarak karşımıza çıkabilir. Burada dikkat edeceğimiz eşik değer 42 bin arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 42 bin üstünü pozitif, 42 bin altını ise özellikle 38 bin altı ise negatif olarak takip edilebilir. Orada piyasaların tekrar negatif senaryoya geçmesi söz konusu olabilir. Altında pozitif bir hareket başladı. Piyasaların paralelinde altındaki harekette 1890'lara kadar geldik. Burada tekrar 1900'ün üstüne atmasını ve tekrar 2000 seviyeleri hedeflemesini bekliyorum ben. Ons altının yukarı olacağını, orta uzun vadede potansiyelinin yukarı yönlü olacağını tekrar belirteyim. Yani analizlerim öyle. Tekrar bir alım fırsatını verdi. Defalarca buradaki yükselişlere kanılmaması gerektiği, ons altının bir kez daha alım fırsatı vereceğini analizlerimize belirtmiştik. Aynı şekilde benzer şekilde ons gümüşte de benzer hareketlerin görülebileceğini ifade etmiştik. Ons altında beklenti 1850 idi. Tam olarak 1850 görüldü. 1850 makul seviyeydi arkadaşlar alım için. 1850. Çok negatif senaryoda 1800-1750 konuşulabilir. Ama o çok aşırı satım olacaktı. Dolayısıyla 1850'yi yatırım tavsiyesi olmadan alım yönlü değerlendirmesi gerektiği, yatırımcıların bu şekilde değerlendireceğini tahmin ettiğimi belirttim arkadaşlar. Bunda da bu hareketlerde sabırla bekleyen arkadaşlar, yatırımcılar 1850'yi alım fırsatı olarak değerlendirdiler diye görüyoruz. Bugün iki tane, dün ve bugün bir yeşil yakma söz konusu oldu. Devamını bekliyorum arkadaşlar. 1900 seviyenin üstüne atacağını, 1950'li seviyelerin hedef olduğunu düşünüyorum. Gümüşte de benzer bir hareket olacaktır. Gümüşte çok güzel bir tepki geldi.
Dikkat ettiyseniz 22'li seviyelerden bakın çok ciddi, çok güzel bir tepki geldi. 22'li seviyelerden 23 görüldü ve 23'ün de üstüne atacağını ve tekrar 24'lü seviye hatta 25'li seviyelerin hedef olacağını tahmin ediyorum. Gümüş için altına göre potansiyelin iki kat daha hızlı olacağını ve çıkışında trende dönüştüğünde daha güçlü tepki vereceğini ifade edeyim arkadaşlar. Benim beklentim o şekilde. Petrolde bugün sert hareketler vardı. 124 analizimiz hala geçerlidir. Hatırlarsanız burada bir üçgen yapısı olduğunu ve üçgen yapısının bir yöne kırılacağını, özellikle benim beklentimin yukarı yönlü olacağını, 120 seviyesi hedef olarak takip edilmesi gerektiğini belirtmiştik. Şimdi tekrar 120 seviyesini petrolün hedeflediğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu üçgen eğer aşağı kırılmış olsaydı o zaman 90 bin ve 80 bin konuşuluyor olacaktı. Ancak beklentim yukarı yönlüydü ve tekrar 120 seviyesi hedef olarak petrolde takip edilebilir. Tabii ki bu formasyon hedefi çok daha yukarısı arkadaşlar, onu belirtelim ama şimdilik hedef 120 diye söylemekte fayda var. 120'yi kendisine hedef olarak belirledi. Euro dolar paritesinde haftalık bazda gelen aşırı satımlardan bir toparlanma söz konusu. Şimdi Euro dolar paritesini aylık analiz ettiğimde aslında hedefin çok aşağısı bu yapının, bakın hedefin çok aşağısı olduğunu söyleyeyim. Yani aslında 1 1'in de altını hedefliyor Euro dolar paritesi. Yani şu yapı daha da aşağı noktaları sınayacaktır. 1'in altına kadar gelecektir diye analiz ediyorum arkadaşlar. Yani onu belirteyim. Şu kısmı satış yönlü değerlendirileceğini tekrar söyleyeyim. Ama kısa vade için bir tepki makul, bir onlu seviye hedef. Bir onlu seviye hedef önümüzdeki aylarda. Fakat ondan sonraki süreçte satışın devamını ve Euro dolar paritesinin 1'e 1'e hatta 1'e 1'in altına doğru bir geri çekilme söz konusu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bir döviz analizi yapalım. Dolar TL'de durum nedir diye. Dolar TL'de korkulan olmadı arkadaşlar. Önce onu belirtelim. 15'in üzerine atmadı ve piyasa 14.55, 14.56'ya kadar tekrar sarktı ve bir geri çekilme söz konusu oldu. Burada dikkat ettiyseniz buradaki yapı bakın teknik bir düzeltme bu bölgede tutmasını bekliyorum. Buradaki yapının yönüne doğru 14.50 kırılacak olursa 14 ve 13.5 hedef olacaktır. 14.50 kırılmadığı takdirde ise yukarı bayrağın kademeli olarak 15.5, 16, 16.5 seviyesi görülebilir. Teknik bir hareket olduğunu belirteyim. Uzun zamandır yatay kalan bir dolar kuruyla karşılaştık. Şu bölge trade hedefi olarak takip edilebilir. Aşağıda negatif senaryoda da 12 alan hattı takip edilebilir. Ama enflasyonu yüksek olduğu düşünüldüğünde Fiyatlamaların da enflasyon bazında değer bulacağını belirteyim arkadaşlar. Genel olarak yorumlarım bu. Ama piyasalarda kopma, kaçma beklemiyorum arkadaşlar. Yani TL'de aşırı bir değer kaybı bundan sonraki süreç için en azından söyleyeyim ya da bir kriz senaryosu beklemiyorum. Yurt dışı piyasalarda da şu anki konjektürel durum itibariyle çok büyük bir bozulma beklemiyorum. Şimdilik yatay bantta hareketler bekliyorum. Yavaş yavaş yataydan çıkma çabası içerisinde olacaktır. Ancak zikzak olacağını da unutmayın. Zikzak beklentilerimizi koruyoruz. Bundan sonra vakit buldukça yurt dışı piyasalarını analiz etmeye çalışacağım. Her gün video atarak yurt dışı piyasalarının genel seyrini, ons altının genel seyrini ve ons gümüşün genel seyrini, petrol, euro dolar paritesi ve diğer emtialara da ve Bitcoin'e de değinmeye çalışacağım. Bu arada gram altın soran arkadaşlar, dolar TL stabil arkadaşlar ama ons altında yukarı yönlü beklentilerim olduğundan dolayı gram altının da bu konjektürel durumda taban oluşturma, bu bölgenin taban oluşturduğunu, en iyi fiyat seviyesinin 850 olacağını gram anlamında söylüyorum. Daha yukarı seviyelerin ise hedeflediğini ve tekrar binli ve binli seviyelerin üzerine atacağını bekliyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kademe kademe yükselişini sürdürecektir. Genel değerlendirme bu şekilde altın için pozitif olduğumu belirteyim arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermek. Bunu da hatırlatmak isterim. Eğitim çalışmalarımıza katılmak isteyen arkadaşlar için hem Udemy kursları için videoların altında linkler var. Oradan indirimli olarak katılabilirler. Ayrıca 14 Mayıs VIOP eğitimi, 15 Mayıs'ta da yapısal analiz modeli teknik analiz yaklaşımı eğitimlerimizi vereceğiz. Onu da hatırlatmak isterim. Bu konuda bilgi almak isteyen arkadaşlar psikoanalizakademi@gmail.com ya da serifbey@gmail.com'a mesaj atıp eğitim ile alakalı detaylı bilgiler alabilirler. Ayrıca hafta içi her akşam yaptığımız aylık yaklaşık 40 saatlik, 30-40 saatlik vermiş olduğumuz Zoom eğitimlerine de Gümüş 2 üyesi olan arkadaşlarımız ücretsiz olarak katılabilirler. Gümüş 2 üyesi olup da bize ulaşmayan arkadaşımız varsa mail atarak Gümüş 2 üyesi olduklarını belirtip telefon numaralarını verdikleri takdirde hem WhatsApp grubuna hem de akşam Zoom derslerine ücretsiz olarak katılabiliyorlar arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.